Mektup 19 Usbek'ten dostu Rustan'a İsfehan. Tokat'ta ancak 8 gün kaldık. 35 günlük bir yürüyüşten sonra İzmir'e geldik. Tokat'tan İzmir'e kadar bütün bu saha içinde kayda değer başkaca bir şehir yoktur. Osmanlı İmparatorluğu'nun zaafını büyük bir hayretle görmüş oldum. Bu hasta gövde kendini tatlı ve mutedil rejimle ayakta tutmuyor. Bilakis gittikçe varlığını yıpratan ve devamlı surette içini kemiren şiddet tedbirlerine başvuruyor. Paşalar ancak para kuvveti sayesinde bu mevkilere tayin ediliyorlar. Bütün servetlerini bu uğurda harcamış ve çırılçıplak hale düşmüş olduklarından tayin edildikleri vilayetlere işgal mıntıkasına giren birer fatih edasıyla geliyor ve işin başına geçer geçmez her tarafı soyup sömürmekten başka bir şey düşünmüyorlar. Askerler mütecaviz ve küstah, keyif ve heveslerinden başka emir ve kumanda tanımıyorlar. Her taraf yıkık dökük. Köylüler meyus, toprak ekimi ve ticari hayat tamamıyla felç olmuş halde. Bu serlik ve şiddet rejiminde ne gariptir ki cezasız kalmak ümidi her tarafta hakim. Toprak mülkiyeti emniyeti yok. Bu sebeple de toprağı işleme gayreti de son derece yavaş. Hükümet icra edenlerin keyfi muamelelerine karşı koyabilecek ne bir sıfat ne de bir hak mana taşıyabiliyor. Vahşet halinde sömürülen bu diyarda her türlü zanaat ve ince sanat ihmal edilmiş. O kadar ki bu milletin mümtaz vasfı olan askerlik sanatı bile ihmal edilmiş bir halde. Beri tarafta Avrupalılar her gün büyük bir gayret ve ihtimamla nurlanıp yükselirken bunlar, eski cehalet devrinden bir türlü çıkmak istemiyorlar. Hatta Garb'ın ilmi ve fenni keşiflerini ancak kendi aleyhlerine binlerce defa kullanmalarından sonra benimsemek zahmetine katlanmaya razı olabiliyorlar. Bu yer insanlarının ne deniz hakkında esaslı bir bilgileri ne de deniz seyrü seferi üzerinde bir maharetleri kalmış. Ticarete ise hiç akıl erdiremiyorlar. Bütün temennileri çalışkan ve becerikli Avrupalıların yurtlarına gelip yerleşmeleri ve kendilerine yardımda bulunmalarıdır. Bunlara tanıyacakları imtiyazlar sayesinde kendi keselerini de dolduracaklarını umuyorlar. Bu derece geniş bir memleket sathı üzerinden geçtiğim halde zengin ve müreffeh denebilecek bir şehir olarak yalnız İzmir'i bulabildim. Onu da Avrupalılar bu hale getirebilmişler. İşte böyle aziz Rustan.